Merhabalar Bilnex Yazılım Çözümleri ailesi. Bu haftaki webinarımızda sizlerle beraber otoservis uygulamalarımızı inceleyeceğiz. Ee, iki farklı paket halinde hem Lite olarak hem de Pro olarak iki farklı paketimiz mevcuttur. Bunların aralarındaki farklarından bahsedeceğiz. Ee, kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Son noktada da sizden gelecek sorularla beraber e, bu haftaki webinarımızı bitirmeyi planlıyoruz. Otoservis uygulamamız iki farklı şekilde e, kullanılabiliyor. Lite ve Pro olarak satışını sağlayabiliyoruz. E, arasındaki en büyük farklardan biri e, ticari kullanım, stok, cari faturanın yanı sıra işte çek, senet, banka, kredi kartı, personel maaşı gibi takipleri yapmak istiyorsak e, Pro paketini tercih etmemiz gerekiyor. Onun dışında sadece araç kartlarını, e, marka tanımlarını ve iş emirlerini takip etmek istiyorsak da e, Lite paketimiz de yeterli gelecektir. İki paketimiz arasındaki farklardan bir, bir tanesi de artı kullanıcı olarak Lite pakete sadece artı bir kullanıcı verebiliyoruz. Auto paket için, e, Otoservis Pro için sınırsız artı kullanıcı tanımlayabiliyoruz. E, İki tarafta da e-fatura gibi e, opsiyonel seçeneklerimiz mevcuttur. E, tanımlamasını yapabilir ve aktif olarak kullanabilirsiniz. E, genellikle Pro paketinden bahsedeceğim. E, Lite paket dediğim gibi sade e, araç kartları, marka tanımları, model, iş emirleri, iş emri takibi gibi kullanıldığı için stok cari fatura dışında çok bir işlem olmadığı için e, onun üzerinden çok fazla durmayacağım. Ama farklarını ve benzeri şeyleri de hepsini anlatacağım. Ki zaten sorularda da gelirse e, soruların cevaplarını da vereceğim. E, Otoservis Pro paketimiz e, bizim araç takibinin yapıldığı, e, bütün iş emirlerinin girildiği, tamirci, servis ya da benzeri noktalarda rahatlıkla kullanılabilen e, paketimizdir. E, bu paketimizde dediğim gibi iş emirlerini girerken ya da e, araç kartlarını tanımlarken e, birçok seçeneğimiz var. Fakat e, otoservis paketimizin bir de mobil uygulama tarafı var. Yani şöyle, e, bilgisayar başında bir aracın girişini yapmaya çalışmaktansa e, personele vermiş olduğumuz bir cep telefonundan e, direkt araç kartlarının tanımlarından tutun da e, hatta şöyle bu görselleri de sizinle paylaşmak isterim. Onları da paylaşırım. Hemen giriş yaptığımda siz ekranda göreceksinizdir. E, araç kabulü, araç kartlarını, araç kabul listelerini, araç kartı listelerini ve tamamını buradan zaten direkt giriş yapabiliyoruz. Aynı Wi-Fi üzerinde çalıştığı için de girmiş olduğumuz e, kabul kayıtları tamamen rahatlıkla Bilnex programında görebiliriz. E, burada araç kabul noktasında işlemleri yaparken birçok bilgiyi zaten giriyoruz. Hani şikayetler, e, araçta bulunan hasarlar ya da öncesi sonrası before after dediğimiz fotoğrafların çekimlerini de buradan rahatlıkla yapabiliyoruz. E, mobil uygulamanın da kullanıldığını varsayarsak e, aracımız geldiğinde araç kabulü biz program üzerinden Mobil programımız üzerinden yapıyoruz. Buradan bütün işte plakayı, markayı, modeli servise getiren farklı biri ise adını, soyadı, adını, soyadını, servise getiren T C'sini gibi bilgileri alabiliyoruz. Kilometre gibi bilgileri alabiliyoruz. Bu kilometre gibi bilgileri almak neden çok önemli? Şundan dolayı çok önemli. Tahmini servise geliş zamanını hesaplayabiliyoruz biz. Yani şöyle oluyor. Bize araç on bin kilometrede, yirmi bin kilometrede geldiğini varsayıyorum. Bir sonraki geldiğinde kırk bin kilometrede geldiğini varsayıyorum ben. Bu aralıkta işte atıyorum ki bir buçuk yılda yirmi bin kilometre yapmış ve kırk bin kilometreye gelmiş, bize gelmiş. Ortalama bir sonraki altmış bin kilometreye geleceği tarihi hesaplayarak program size ne zaman gelmesi gerektiği hakkında bilgilendirmeleri sunabiliyor.
Demo uygulamamızı kullanmak isterseniz çok basittir. Demo uygulamamızı kullanmak isterseniz çok basittir.
iOS ve Android uygulamalarından programımızı indirdiğinizde gördüğünüz ekran karşınıza çıkıyor.
iOS ve Android uygulamalarından programımızı indirdiğinizde
Gördüğünüz ekran karşınıza çıkıyor.
arkasından ayarlar bölümünden aşağıda arkasından ayarlar bölümünden aşağıda demo bölümü var.
Demo bölümü var. Demoya tıkladığımızda zaten aktif olarak kullanabiliyoruz.
Demoya tıkladığımızda zaten aktif olarak kullanabiliyoruz.
Araç kabul kısmını görüyorsunuz burada. Plakalardan tutun da kilometresine kadar, marka modeline kadar tüm işlemleri burada rahatlıkla girebiliyoruz.
Araç kabul kısmını görüyorsunuz burada. Plakalardan tutun da kilometresine kadar, marka modeline kadar Aşağıdan resim ekleyebiliyoruz.
Tüm işlemleri burada rahatlıkla girebiliyoruz.
Araç kartı bölümünde de
Aşağıdan resim ekleyebiliyoruz. <laughs> Araç kartı bölümünde de plakaları buraya girişini yapıyoruz. Plakaları buraya girişini yapıyoruz.
rastgele bir plaka giriyorum.
Rastgele bir plaka giriyorum.
Markalar, modeller zaten buraya otomatik olarak geliyor.
Dediğim gibi Bilnex tarafında bunları ekleyebilirsiniz.
Markalar, modeller zaten buraya otomatik olarak geliyor.
Dediğim gibi Bilnex tarafında bunları ekleyebilirsiniz.
Artı olarak gerekli bilgileri de buraya girdiğimizde artı olarak gerekli bilgileri de buraya girdiğimizde
Görsel yükleme bu noktada da çalışmaktadır. Görsel yükleme bu noktada da çalışmaktadır.
rahatlıkla araç kartına girebiliyoruz.
Araç kabul listelerine gelirsek, e, girilmiş olan araç kartlarını buradan e, kabulünü sağlayabiliyoruz.
Rahatlıkla araç kartına girebiliyoruz. Araç kabul listelerine gelirsek e, girilmiş olan araç kartlarını buradan
E, kabulünü sağlayabiliyoruz. Aşağı doğru indikçe zaten bütün listeyi e, karşınıza getirecektir. Aşağı doğru indikçe zaten bütün listeyi e, karşınıza getirecektir.
aşağı araç kartı listelerinde
Rahatlıkla dediğim gibi aynı Wi-Fi ağında kullanıldığı için buradan takibini yapabilir ve aramayla da işte sıfır yedi K gibi bir şey yazdığımda sıfır yedi K ile başlayan bütün plakaları rahatlıkla buradan görebiliyorum.
araç kartı listelerinde rahatlıkla dediğim gibi aynı Wi-Fi ağında kullanıldığı için buradan takibini yapabilir ve aramayla da işte sıfır yedi K gibi bir şey yazdığımda sıfır yedi K ile başlayan bütün plakaları
Rahatlıkla buradan görebiliyorum.
dediğim gibi demomuzu kullanmak isterseniz böyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi demomuzu kullanmak isterseniz böyle rahatlıkla kullanabilirsiniz.
E, bunun gibi birçok artı özelliği var zaten. E, bu da artılarından biri. Dediğim gibi mobil uygulama tarafından e, birebir araç kabulünü ve iş emirlerini girdikten sonra zaten e, Bilnex tarafından sadece bunu takip etmesine kalıyor. E, otoservis tarafında neleri takip edebiliyoruz? Nelerin raporlarını alabiliyoruz? Şöyle, hmm, biz her işlemin girişinde Atıyorum bir işlem giriyoruz. Bu işlemi girerken yine örneklemelerle konuşmak gerekirse zaman ayarı da verebiliyoruz. Zaman takibi de yapabiliyoruz. Motor indirilip bir işlem yapılacak. Personel seçip bu personelin işte normalde standartta üç saat ise bu işlem işte yüz seksen dakika gibi bir işleme girdiğimizde personelin bu işlem için harcadığı zamanın takibini ve raporunu da alabiliyoruz. Sadece e, muhasebe tarafıyla ya da iş emirleri tarafıyla ilgili değil, personelin ne, hangi araçla ne kadar zaman geçirdiğinin takibini de hesaplayabiliyoruz. Dediğim gibi tanımlar noktasında e, Otoservis Pro paketinde araç kartı oluştururken, e, marka ya da model oluştururken, araç tipini seçerken e, yüzde doksan dokuz ihtimalle standartta gelen şablon üzerinde tabii ki birçok araç ve model olacaktır. E, fakat bunların dışında siz kendiniz e, manuel olarak da işte sistemde bulunmayan bir ya da e, daha önce görmediğiniz bir aracın markasını, modelini ya da benzeri bir şeyini kendiniz tanımlama yapabiliyorsunuz. E, bunların girişlerini sağlayabiliyorsunuz. Sadece bilinen araçların değil, bilinmeyen araçların da eğer bir tamiri, bir işlemi yapılacaksa bunların takipleri de rahatlıkla girişi yapılabilir. Ee, dediğim gibi otoservis paketi tarafında kayıt kabul işlemlerinde aynı zamanda ben ekran görüntülerinde size ekrana getireceğim. Kayıt kabul işlemlerinde e, geliş tarihi, müşterinin kendisi, bir müşteriye ait belki de yirmi tane araç olabilir. E, müşteri seçimiyle beraber gerekli plaka üzerinden takiplerini rahatlıkla buradan yapabiliyoruz. İş emri girdiğimizde e, bu iş emrinin çıktısını alabiliyoruz. Yazdır dediğimizde de bu çıktıyı personele yapılacak işlemler olarak e, personele bunun verilmesiyle takibini de sağlayabiliyoruz. Otoservis Pro paketinde tanımlamalar ile e, bir işlemi de otomatikleştirebiliyoruz. Yani bu nasıl oluyor? Örnek vermek gerekirse A marka aracın kırk bin bakım paketi adı altında bir paket oluşturduğumuzda bu paket içerisinde işte yağ filtresi, hava filtresi, su filtresi, e, işçilik gibi standart olan işlemler var. Bu standart işlemleri otomatik olarak e, tek tuşla seçerek işlemi içeriye alabiliyoruz. Bir fatura oluşturulacak. A marka kırk bin bakım paketini seçtik. İçerisinde olan bütün paket içerisinde olan bütün stokları ya da işçiliği tek seferde faturaya aktarabiliyoruz.
En çok takip edilmek istenen fason takibini de e, evrakların içerisinde anında sağ tıklayarak ekleme yapabilir ve bunların kontrollerini sağlayabiliriz. E, fason takibi de ne demek oluyor? Bir fatura kesiyoruz. E, fatura içerisinde bizim kullandığımız kalemler var, işçiliğimiz var. Aynı zamanda dışarıya yaptırdığımız bir işçilik de var. E, biz evet motorla ilgili bir işlem yapıyoruz ya da benzeri boya ile ilgili bir işlem yapıyoruz. Fakat elektrik aksamı ile ilgili bir işlem yapmıyoruz. Ama aracın o noktada da bir arızası var. Ne yapıyoruz? Bunu dışarıya yaptırıyoruz. Dışarıya yaptırdığımız, yaptırdığımız işlemlerle alakalı biz bir fatura kesiyoruz zaten. Atıyorum e, bin birim bir fatura kesiyoruz biz burada. Fakat bu işlemin bize maliyeti işte beş yüz ya da yedi yüz elli birim gibi düşünebiliriz. E, ne yaptık? Sağ tıkladık, fason girişi yaptık. Fason noktasında da bunun bize olan maliyetini e, K D V hariç ya da dahil olarak fark etmeksizin girişini yaptığımızda bunun e, fason takibini de yapabiliyor ve aynı zamanda faturayı kestiğimiz anda bize o gelen işlemle alakalı olan e, satın alma fişini de otomatik olarak yap, yapmış olmasını ve e, takibini sağlıyor bize program. Araç kartı ve iş emrine girdikten sonra e, kayıt kabul ile yapılan kayıtların takibini yapabilir e, ve bununla ilgili de birçok e, araç kabulüyle beraber birçok raporun doğru şekilde alınmasını sağlayabiliriz. E, sonuçta bunların girişleriyle beraber atıyorum ki bir personelin e, ortalama harcayacağı zamanda girdiğimiz için e, araç kabul ve araç parça çıkışıyla beraber de bunların ne kadar zamanda yapıldığını ve ne kadar sürede bittiğinin takibini de yapabiliyoruz. Randevu taleplerine gelirsek, randevu taleplerini de ekleyebiliyoruz. İşte randevu durumu, randevu tarihi, plakası, e, gerekirse iletişim numarası gibi bütün işlemleri ekledik. Randevu takibi oluşturduktan sonra sağ tıklayarak işleme de geldiği zamanlarda devam edebiliyoruz. Bunun dışında zaten rapor olarak e, alabileceğiniz birçok rapor var. İşte <clears throat> stok raporu, cari raporu, fatura raporu ya da araçlarla ilgili raporların tamamının yanı sıra işte kendine özel, kendinize özel hazırlamış olduğunuz raporları da rahatlıkla alabiliyorsunuz. Raporlar tarafında otoservisin raporlarıyla alakalı detaylı araç kabul raporu, araç hareketlerinin raporunu alabiliyoruz. Öncesi sonrası işlemlerle alakalı resimleri görebiliyoruz. Araç kabul listesini ve tahmini servise gelmesi gereken zaman aralığında hesaplanmış olan zamanların raporunu alabiliyoruz. Bunların dışında personel bazında araç işlemleri raporu, cari hesap, filo araç listesi gibi birçok raporumuz da içerisinde mevcuttur.
Otoservis Pro'nun e, diğer özelliklerinden biri de aynı zamanda bir ticari paket olmasıdır. Yani e, sadece stok cari faturanın takibi değil, burada satış pazarlama ile ilgili, finans yönetimi ile ilgili e, ya da proje takibi ile alakalı birçok raporu da aynı zamanda alabiliyorsunuz. E-belge sistemine uyumlu olduğu için e, faturalarınızın e-belge tarafından takibini de sağlayabiliyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Sadece sizin stok cari fatura takibinizi değil, işte bu noktada aldığınız ürünleri çekle alıyorsunuz. Bunların takibini yapabilirsiniz. Ya da bir işlemi çekle yapıyorsunuz. Bunun takibini yapabilirsiniz. E, banka kredilerinin takibinden tutun da banka kartlarının takibine kadar bunların tamamını yapabilirsiniz. E, aynı zamanda manuel girişler yapabildiğimiz için, otoservis tarafıyla alakalı manuel girişler yapabildiğimiz için işte sigortaların takibinden tutun da işte e, hangi eksperin baktığına, hangi eksperin geleceğine kadar bunların takipleri de rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Program içerisinde tabii bunların kayıtlarına girdiyseniz. Bunların girilmesiyle beraber dediğim gibi bütün raporları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi ana hatlarıyla otoservis paketimiz e, sanayide ya da dışarıda herhangi bir noktada bir servisin, bir tamirhanenin, e, araç ile ilgili herhangi bir işlem yapan tüm noktaların iş emirlerini takip edebildiği, araç kartlarını girebildiği, araç kabulünden tutun da, araç girişinden tutun da kabulünde ve ilerleyen safhalarında alınabilecek bütün raporları rahatlıkla alabildiği e, <clears throat> otoservis uygulamasıdır. Tek başına bilgisayar üzerinden kullanımının yanı sıra dediğim gibi Android cihazlarda ya da tele, tablet dediğimiz cihazlarla beraber e, onlar, onlarda da araç kabulünün yapılabildiği, anında sisteme düştüğü, birebir takibinin yapılabildiği bir sistemdir. Otoservis sistemimiz ticari paketlerle bir, birleşmiş bir araç takip sistemidir. Genel hatlarıyla programımız böyle. Ee, dediğim gibi çok uzun uzun anlatmak da istemiyorum. Canınızı sıkmak da istemiyorum. Ee, aynı anda sizinle zaten görselleri, videoları ya da benzeri şeyleri video içerisinde de paylaşacağız. Ee, eğer size, size de uygun geliyorsa hemen sorulara geçelim. Sizden gelen sorulara bir bakalım. Üzerinden daha çok pekiştirmeye çalışalım. Evet, otoservis programını kimler kullanabilir? Otoservis programını içerisinde e, iş emirini takip etmek isteyen, araç kartlarını takip etmek isteyen herkes kullanabilir. Bu ister bir L P G'ci olabilir, ister bir e, otoservis tamirhane olabilir, isterseniz bir servis olabilir, fark etmeksizin. Dediğim gibi araç takibini yapmak isteyen herkes rahatlıkla bu programı kullanabilir.
Otoservis programında plakadan araç geçmişini görebiliyor muyuz? Tabii ki görebiliyoruz. Şöyle, sadece plakadan değil, şasi numarasından tutun da plakasından ya da o bağlı bulunan cariden bütün e, araç geçmişlerini takip edebiliriz. Bu araç geçmişlerinin yanı sıra işte daha üç ay önce gelmiş ya da beş ay önce gelmiş olan bir aracın işte öncesi ve sonrası resimlerini görebiliriz. İşte öncesinde şu şekilde gelmiş, şu işlemler yapılmış ve çıkan sonuç bu gibi e, tüm takipleri yapabiliyoruz. Çünkü sahada genellikle şu başımıza geliyor. İşte siz yapmıştınız bunu ama bir daha bozuldu. E bakıyorsunuz plaka üzerinden ya da şasi numarası üzerinden fark etmeksizin. İşte evet doğru, araç altı ay önce gelmiş fakat e, bozulduğu iddia edilen e, parça hiç değişmemiş zaten. Onun iste, değiştirilmesi istenmemiş. E ne oluyor? Siz yaptınız ve bozuldudan da kurtulmuş oluyorsunuz böylelikle. Otoservis programında iş emri oluşturabiliyor. Tabii ki oluşturabiliyoruz. Otoservis programında iş emrini oluşturmakla beraber iş emirlerine notlar da alabiliyoruz. İşte e, şu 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 yapılacak, şikayetler şunlardı şunlardı. İşte bunu direkt değiştirelim, bunu tamir edelim ya da benzeri gibi e, birçok şeyi iş emirlerini oluştururken e, girebiliyoruz. Aynı zamanda bunların çıktılarını alabiliyoruz. Bu çıktılarını işte atıyorum bir çıktıyı aldık, bir aracın plaka, plakasına iş emri girilmişti. Onun çıktısını da arabanın yanına koyduk. Personel ne yapacağını bilerek işe başladı. E, bu tip şeyleri de rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Otoservis programında ön muhasebe mi tutabilir miyim? Ee, ön muhasebeden kastımız şuysa, stok cari fatura ise light paket yeterlidir zaten. Ama bunun dışında ön muhasebe içerisinde personel takibi ya da benzeri şeyler, işte çek, senet, banka gibi, kredi kartları gibi bunların takipleri gibi giriyorsa Pro paketimizden devam etmemiz gerekiyor. Ee, dediğim gibi burada e, hem Light'ta hem Pro paketimizde rahatlıkla e, ön muhasebe tarafını takibini rahatlıkla yapabiliriz. Personel takibi yapabilir miyim? E, personel takibi yapabiliriz. Personel takibinin yanı sıra personel işte maaşlarının takibinden tutun, avans takibinden tutun da e, belki de puantajlı çalışan, günlük çalışan personel olabilir. Personel puantajını da tutabiliriz. E, bunun yanı sıra personelleri için rapor alırken işte e, zaman aralıklarını verdiysek, işte bu işlemde şu kadar zaman harcaması lazım, bu kadar zaman harcaması lazım gibi e, şeyleri verdiysek, bilgileri de programa girdiysek bunların takibini de yapabiliriz. Tahmini servise gelmesi gereken araçların raporunu alabiliyor muyum? Alabiliyoruz. E, onu anlatmıştım zaten. Şöyle alabiliyoruz. E, ilk gelişte ya da ikinci gelişte değil. Bir araç geldi, yüz bin kilometrede geldi.
Bir daha yüz on beş bin kilometrede de yüz yirmi bin kilometre gelmesi gerekiyor. Bir sonraki geldiğinde yüz yirmi bin kilometre geldi. Aralarında tam bir yıl var atıyorum. Demek ki bir yılda yirmi bin kilometrelik bir şey harcıyoruz. Kilometre harcıyoruz. İkinci gelişten sonraki hesaplamalarda program şunu diyor. Bu araç bir yılda şu kadar kilometre kullanıyor. Demek ki bir sonraki servise gelmesi gereken zaman şu zaman. Bunun raporlarını alıp daha öncesinden müşterilerimize bilgilendirme sağlayabiliyoruz. En az iki kez gelmiş olması kaydıyla. Otoservis mobil uygulaması var mı? Otoservis mobil uygulaması var fakat sadece e, araç kartlarının tanımlanması, e, iş emirlerinin girilmesi gibi size göstermiş olduğum e, ilk başta araç kabul, araç kartı, e, araç kabul listesi gibi görmesi için şeyleri, araç kartı listesi gibi bunların takibini evet direkt şeyden e, mobil uygulamadan yapabiliyoruz. Buradaki esas amaç şu, e, iş emrine girerken, araç kartını girerken biz bizim direkt personelin kapıda karşılaması, direkt kapıda işlemleri alması ve direkt o şekilde hiç müşteriyi bekletmeden e, servis araç formunu içeriye yönlendirmesi. Otomatik olarak zaten düşecektir. Onun dışında eğer raporlama ya da benzeri e, nasıl diyeyim müşterinin kendi raporlarını almak istiyorsa, fatura raporunu, stok raporunu ya da benzeri raporlar almak istiyorsa patron ekranını kullanması gerekecektir. Patron ekranı dışında araç kabul içinde bir mobil uygulamamız var. Araç kaydı yaparken mobil uygulamadan yapabilirsiniz. Evet. Araç kartlarına aracın fotoğrafları yüklenebiliyor mu? Yüklenebiliyor. Öncesi sonrası dediğim gibi işlemler için. Daha ilk araç kartlarını aracı içeriye alırken e, mobil uygulamada da var. Şeyde de var. Bilnex üzerinde de var. Rahatlıkla fotoğrafları yükleyebiliriz. Hemen başka şurada sorularımız. Otoservis programımızın hangi özellikleri sunuyor? Otoservis programı randevu takibinden tutun da araç takibi, faturalandırma, stok yönetimi e, gibi birçok şeyi zaten sunuyor size. Yani dediğim gibi aynı zamanda eğer pro paketi ise ticari olan tarafta da stok cari fatura takibinin yanı sıra çek senet bankanın, e, personelin takibini ya da proje takibini rahatlıkla yapmanızı sağlıyor. Randevu yönetimi nasıl gerçekleştirilir? E, randevu takibimiz vardır. Randevu yönetimi nasıl gerçekleştirilir diye bir soru gelmiş. Randevu takibimiz vardır. Otoservis programında e, randevu oluşturarak bunların işte e, daha öncesinden geliş gidiş tarihlerini ya da benzeri şeyleri kayıtlayarak e, o zaman dilimi içerisinde alınacak olan müşteriyi e, öncelikli hale getirebiliyorsunuz. Daha öncesinden oluşturulmuş bir randevuyla o saatlerde şu saatlerde gelecek diye size bunun hatırlatmasını da yapıyor program. E, rahatlıkla takibini sağlayabiliyorsunuz.
Stok takibi ve parça yönetimi nasıl yapılır diye bir soru gelmiş. Ee, şöyle, stok cari faturanın zaten ta- şeyini yapıyorsunuz, takibini yapıyorsunuz. Bunun yanı sıra e, parça yönetiminde buradaki kastımız alınan stoklar herhalde. E, bunların takibinde çıkışlarla, satış faturalarıyla çıktığımızda zaten e, birebir elimizde ne kadar stok var, hangi üründen ne kadar gelmiş, ne kadar gitmiş gibi takibini rahatlıkla burada yapılan yapabiliyoruz. Faturalandırma ve ödeme işlemleri nasıl yapılır? E, faturalandırma normal satış faturası ile rahatlıkla yapılabilir. Bunun dışında zaten e-fatura mükellefiysek e, zaten e-fatura ile entegrasyonu da olduğu için e, anında faturayı oradan gönderebilir e, ve tahsilatlarını yapabiliriz. Ödeme işlemleri tabii tamamen size kalmış. <clears throat> Programın yedekleme özelliği var mıdır? Programın yedekleme özelliği var, evet, ama şöyle var. Program her açılışta gün içerisinde bir kez yedek alır. Ama bu aldığı yedeği e, lokal bilgisayar, lokalin içerisine alır. E, bunun dışında bir bulut yedekleme istiyorsak hani daha önceki webinarımızda olduğu gibi Drive noktasında bir e, destek almamız lazım. Bilnex Drive kullanmamız lazım. Otoservis programımız hangi platformlarda çalışır? Windows tabanlı olan bütün noktalarda çalışır. Aynı zamanda e, tablet ve telefonlarda da iOS ve Android üzerinden çalışmaktadır. Programın e-fatura entegrasyon imkanı var mı? Evet var. Az önce de söylediğim gibi e, programımızda e-faturayı anında entegrasyonunu sağlayabilirsiniz. E, direkt anında faturalarınızı kesebilirsiniz. Evet, anladığım kadarıyla başka da bir sorumuz yok. Yani bir tekrardan bir özetlemek gerekirse otoservis programımız e, dediğimiz gibi tüm servis noktalarında, e, bütün araç takibinin yapıldığı her noktada rahatlıkla kullanılabilir. Önemli özelliklerinden biri Lite ve Pro olarak ayrılması. Lite paketinin artı bir kullanıcıya kadar izin vermesi, Pro paketinde sınırsız kullanıcıya kadar <clears throat> izin vererek diğer ticari faaliyetlerinizi takip edebilmeniz için çek, senet, banka, kredi kartı, personel maaşı, puantaj gibi e, takiplerinde içerisinde bulunmasıdır. Ama araç takibi, iş emri takibi gibi otoservis tarafı için gerekli olan işlemleri kullanacaksak Lite ya da Pro paketi fark etmeksizin rahatlıkla kullanabiliyoruz. E, Bu haftaki webinarımızın sonuna geldik. Otoservisi konuştuk. Bir sonraki hafta e, zirai ilaç B K S T ile ilgili bir webinarımız olacak. Bir sonraki hafta tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.